Create Perfect World modunun yeni bölümünden merhabalar. Bu arada videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Şimdi en son e, otomatik maden yapmıştık ve gördüğünüz gibi bayağı bir maden kasmaya başladı. Çok fazla A F K kalmadım açıkçası. Şimdi artık maden kasabildiğimize göre e, andezit alloy sistemimiz yoktu değil mi bizim? Aynen. Andezit alloy sistemi kurmak istiyorum. E, buradan mı çeksek bilemedim. He, onu düşünmedim de. Buradan çekmeyelim. Kendimiz koyarız. Ee, bir düşüneyim birazcık daha, bir saniye. Burada andezit zaten her türlü full artı full oluyor. Sınırsız bir şekilde oluyor yani. Her zaman. Ee, buradan da gold nugget alacağız. Tamam, onu da şey yapalım. Ee, birkaç dört stack falan ya da sekiz stack falan ayarlarız. Ee, sekiz stack olunca dursun. Hani elimizde sürekli sekiz stack olsun. Onları da bu sisteme bağlasak güzel olur aslında. Hmm, öyle yapabilir miyiz ki bilmiyorum. Neyse, bakacağız. Şimdi e, Mechanical Crafter lazım bize gene. E, dört tane kadar. Brass ve Crafting Table lazım. bir, iki, üç, dört. E, brass B. sekiz tane varmış. Aa, Crafter da varmış iki tane. Güzel. iki tane şu sisteme atalım ve abi tek crafter zaten üç tane yapıyormuş. Okey. beş tane yaptık. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Buraya koymak istiyorum ben. Random buraya koyayım. Neden olmasın çünkü. Ee, hmm. Tamam, şimdi şuradan shaft alayım. Funnel alayım. Bu andezit alloy nasıl yapılıyordu? Ee, iki andezit ya da bir iki andezit bir iron nugget. Okey. Bloğu nasıl yapılıyor? Bloğunun yapılmışı yok. Ee, şurada yapabiliyoruz. Tamam. Böyle yapsak daha kolay olacak. Çünkü ikisini e, tek noktaya getirmek daha kolay açıkçası bence. Tamam, mikserde yapalım. Hem de Mechanical Crafter kullanmamıza gerek kalmaz bence. Şimdi bir tane mikser yapalım hemen serisinden. Bu çok daha basit. Hem de altına ısı falan istemiyor. O yönden güzel. Bir tane cogwheel. Bir tane andezit şey var bizde zaten. Ee, whisk. Iron sheet. Okey. Iron. Sistemde bir tane tek iron'ımız kalmış. <laughs> Tamam. Çok doğru zamanda bu farmı yapmışız kesinlikle. Şöyle bir tane daha alalım. Hemen şuraya koyalım. beş tane yapa dursun. Ben de şuradan birkaç tane andezit alloy alayım. Bunun farmını yapmaya çalışıyoruz zaten. Sıkıntı yok. Ee, ne yapıyorduk? Mikser. Mikser yapalım. Ee, yapamıyoruz çünkü bundan lazım. Bir de bundan lazım. Tamamdır. Ee, bir de casing yapalım. Casing değil. Ee, depot.
Da değil. İsmini unuttum ya. Alloy. Bakalım. Bakalım. Basin'miş doğru isim. Basin. Aynen, tamam. Şunu yapacağız. Bir tane de basin yapalım. Oldukça basit her şey. Ee, şimdi, şimdi andeziti ta oradan alacağız. Andeziti şuradan da alabiliriz. Alabilir miyiz? Bir düşünelim. Ha, işte burada şu özelliği kullanabiliriz. Şu özellik çok güzel. Ee, funnel değil de tunnel yapacağız. Evet. Tunnel. Brass tunnel yapalım bir tane. Brass ve elektron tube'e ihtiyacım var. Onun için de birazcık daha iron sheet'e ihtiyacımız var. Hemen birkaç tane iron daha alalım. Daha çok fazla olmadılar. Biraz A F K bırakayım en iyisi ben. İyi olur A F K bırakmak. Şimdi aldım altı tane iron sheet. Tunnel. Bir tane elektron tube ve brass lazım. Bir tane yapınca iki tane veriyor zaten. Şimdi bunu arkadaş ne işe yarıyor? Bu arkadaş e, bir noktadan iki noktaya birden verebiliyor. Yani mesela şuraya bir shaft koyuyorum. E, shaft oraya gitti. Geri gel. Tamam. Tamam, bunu şey yapayım. Şu wrench'i birazcık kullansak iyi olur. Tamam. Bunu da ta buraya kadar getireceğim mesela diyelim ki. Ee, şimdi buraya da bir tane shaft koyacağız tabii ki de. Lan aşağıyı nasıl kırdım ya? Neyse, şöyle koyalım. Şöyle yapacağız. Hmm. Aynı hizada olmaması kötü oldu ama. Tamam, buraya koyamıyoruz. Şöyle yapalım. Buraya basin koysak olmaz. Ee, tamam şöyle yapalım. Ee, belt lazım bize artık. Beltimiz hiç yok. Bu biraz sıkıntı olabilir çünkü su yosunumuz çok kalmamıştı sanırım. Ve burada taş, taş pişirmişiz. Kelp. Aynen. Sıkıntılardayız. Kelp sistemi yapsak iyi olacak. Çünkü artık büyük tren sistemlerini falan kurmak istiyorum. Tamamdır. İki tane yaptım. İki tane şu anlık bir şekilde yettirmeye çalışacağım. Başka çaremiz yok şu an. Şöyle şöyle koydum. Ee, ve buradan da buraya doğru getirsem. Şöyle. Tamam. Mesela şimdi bunu şu köşeye koyarsak arkadaşlar. Bu arkadaş andeziti alıp iki tarafa bölebiliyor. Tabii ki buradan da bunun dönmesi lazım şu an. O yüzden şu an hiçbir işe yaramıyor. Neyse, birkaç bir tane farklı şeyler gitti.
Bunu çarklarla yapsam. Çünkü hiç beltim yok, gerçekten sıkıntılardayız. Ama ters oldu. Hop. Ee, şunu da sağ klik yapınca galiba alıyormuşuz. Aynen. Çok iyi. Büyü var mı? Var. Tabii ki de. Neden olmasın. Bu galiba doğru tarafa bizi götürecek. Götüremedi. Tam tersini yapsak. Yapamadım. Çok iyi. Başka bir yerden alalım. Ee, başka bir yerden alalım. Şuraya bir tane gearbox yapsam acaba düzgün çalışır mı? Tabii ki de. Aynen. Şimdi bir oraya gönderecek, bir buraya. Oraya gönderemiyorsa buraya gönderecek. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde gönderiyor. Ve andezitler buraya giriyor. Şimdi burası andezit dolu olunca daha fazla almayacaktır umarım. Bakacağım bir. Aynen. Tamam. Bu güzel. Mikseri bunun üstüne... What the fuck? Heh. Mikseri bunun üstüne koyacağız. Mikseri çalıştıracağız bir şekilde artık. Ee, buraya da bir tane brass funnel koyacağım. Ve birazcık daha funnel lazım bize galiba. Andezit, andezit funnel alsak işimize gelir gibi geldi. Ee, şöyle üç tane belt daha yapalım. Funnel. Birkaç tane andezit funnel yapalım. sekiz tane. sekiz tane de brass yapamıyoruz. Ee, en azından bir tane yapalım. Tamam. Bir tane yapınca iki tane veriyor zaten. Gayet iyi. Şimdi şunu nasıl çalıştıracağım bir onu düşünelim. Şunu da şöyle getirip gearbox koysam doğru çeviriyor mu? Hayır. Bir gearbox daha koyarsam sıkıntısız çalışacaktır. Buraya buraya tabii ki de nugget koyacağız. Ee, evet. Tamam. Tabii ki altmış dört altmış dört çıkardığı için içinde çok fazla kalmadı ama neyse, çok da önemli değil. Ee, şimdi buraya aldıracağız tabii ki. Onu da şunu da şuraya takarsak Ee, tam olarak istediğim şey olmadı. Hmm. Şimdi birisinin yüksekte birisinin alçakta olması benim için kötü oldu. O yüzden burayı biraz düzeltmek istiyorum. Şimdi şunu şöyle kısaltabiliyormuşuz. Güzel özellikler. Ve bunu böyle aşağı alırsak. Evet, ters dönüyor. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şöyle olacak. Şimdi bu tarafa doğru yapınca da uzuyor galiba. Eyvah. Full kırdık. Neyse, çok da önemli değil. Şöyle tekrardan bağlayabilirim. Tamam. Bunları bir alayım. Şunları Iron nugget'ları koyabilecek miyim? Bir bırak şunu. Koyamadım. Tamam. Çok da önemli değil. Iron nugget'ları şuraya atarsak galiba olur. Tabi oraya gidebilirsem. Heh. Aynen. Hepsi zaten buraya geri gelecek. Sıkıntısız. Şimdi şu tam şuraya. Oğlum ne oluyor la? Basin koyacağım. Bir sürü andezit gelmeye başladı. <laughs> Şöyle atayım bazısını en azından. Tamam. Şimdi bunu indirdik. Bir de şunu denk getirmem gerekiyor da bunu nasıl denk getireceğim ben kardeş? Bu nedir ya? Birazcık sıkıntılardayız. Tamam. Şöyle bir şey yaptım. Şuradan çıkarttıracağım. Çıkartamıyorum buradan. Tersten şey yapıyor. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Oldu. Ee, şuradaki iron'ları alıp şöyle koyalım. Iron Nugget'ı koyuyor. Şimdi şu niye çalışmıyordu? Az önce çalışıyordu. Ters oldu. Tabii ki de. Çok iyi ya. Bir şey beceremedik ya. Şaka gibi. Tamam. Bu sefer başardık gibi gözüküyor. Bütün iron'ları attığı için tabii ki.
Tamam. Şuradaki iron'ların hepsi var. Iron Nugget var. E, Andesite var. Şimdi bunu birazcık yavaş çalıştırmak istiyorum. Ee, bunu nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Şimdiki öncelikle şöyle koyalım. Sonra yanına bir tane koyup üstüne tekrardan küçük şey büyük koyacağım, pardon. Üstüne blok koyamayım şu anda. Şu taraftan devam edelim o yüzden. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi bunu yaptık. Bir şey sıkıntı yok. Bunu yaparsak çok hızlı olacak. Hızlanacak yani. Hızlanmasını istemiyoruz. Yavaşlamasını istiyoruz. Kardeşim nereye çarpsak bir anda hız, çok hızlı hareket ediyor ya her şey. Eyvah eyvah ya. Tamam. Ee, şunu şuraya. Üstüne şunu bir kırsana. Şunu da bir kır. Şunu şuradan bağla. Daha sonra küçük bağla. Tekrar büyük bağla. Küçük bağla. Gerçekten bu kadar zor olmamalı ama ben başaramıyorum bu işleri. Sinir oldum ya. Daha basit bir yerden almak daha mantıklı şu anda. Ya kardeşim beni bir bırakın ya. Sanırım bir şeyler yaptım artık. Bu kadar oluyor. Çok iyi. Bu kadar uğraş uğraş. Bir de şey olsun. Ee, yetmesin. Bir aşağıdan olması gerekiyormuş. Aynen. Bayağı da yavaşlattık. Şu an andezit alloylarımız olmaya başladı. Andezit alloyları şurada nasıl çıkarıyorduk biz? Böyle çıkarıyorduk. Okey. Şuradan. Lan bu da çok yerde oldu ya. Bence on altı andezit alloy olsun. Ben böyle alayım. Gerçi on altıdan çok alıyorum galiba.
Yok, onu da mecbur çıkaracağız. Şöyle çıkaralım onu da, önemli değil. Ee, şuradan şimdi şaft bağlayalım. Şu köşeye doğru, şuraya doğru gelsin. Yukarıya doğru çıksın yani, sıkıntı yok. Aynen. Ee, şöyle çıkartacağız. Aynen. Çıktı bile. Hızı çok önemli değil. Ee, nereden bağlayabilirim ona? Şuradan bir yerden hallederiz gibi geldi. Sen niye gene oraya gittin? Ee, gear. Dikey gear lazım bir tane en azından. Hatta direkt iki tane dikey gear lazımmış. Umarım doğru yöne dönersin. Tabii ki de dönmedin. Süper. Sıkıntı yok. Şuraya yapacağız mecburen. Hala terse dönüyor. Şaka gibi. Okey. Ta buraya kadar geliyor. <laughs> Sıkıntı yok. Şundan şuraya. Ve buraya da funnel. Oğlum nerelere sekiyorsun? Şaka mısın lan? Evet. kırk bir andesite alloy tabii ki şuralarda var. elli bir andesite alloy. Buna hemencik bir e, şey, şey nerfleyelim. sekiz T'ye e, single. Single yazarsak çıkar mı? E, çıkıyor gibi. Bundan bir tane ve storage upgrade'in sekiz x olanını, şu gold'lu olanını yani yaparsak bize sekiz stack biriktirecek ve geri kalanı birikmeyecek. Şöyle önce bundan, nasıl yani? Okey. Önce bunu, sonra bunu basalım o zaman. Ya da şöyle yapalım. Bir alayım hepsini. Çünkü sıralaması önce bu, sonra bu olsun. Tamam. seksen iki tane. Buradan Bayağı bir ürün çıkacak. Şurada da bir tane varmış. Hemen onu da buraya koydum. Evet. Sonuç olarak Andesite Alloy otomasyonumuz da hazır. Çok güzel bir şekilde Andesite Alloy önemliydi, e, bizim bazı otomasyonlarımız için. Yavaş yavaş odayı full artı full'e çekmeye başladık. Şuna bakın. Bence güzel oldu. Bak şu orta boş kaldı. Ortaya belki bir şeyler doldurabiliriz ama illaki böyle her yer dolu olmak zorunda da değil. Öyle bir şey de var. Ama yani var ya, şiir gibi çalışıyor. Şiir gibi. Yani sadece enerjiyi, yani enerjiyi resmen madene çevirdik. Burada şu an iron çok hızlı harcanıyor. Gerçi sıkıntı yok ama çünkü burada burası sekiz stack olduktan sonra mesela ee, ş-, burası, e, önce bu yolda olacak, sonra da bunun içine on altı tane gelecek. Artık yapmamaya başlayacak. O yüzden aslında mikserin hızı çok da önemli değil. Ben belki birazcık yavaşlatsaydım şey olabilirdi tabi. Hani buradaki iron nugget'lar daha yavaş yapılabilirdi ama çok da sıkıntı değil şu an. Ee, burada iki stack yapmış bile ve gerçekten hızlı bir şekilde yapıyor. Ee, şu an andezit iki yere gittiği için yetişmiyor olabilir ama o da yani o yüzden güzel bir sistem. Burada diamond ne durumda ya? altı yüz kırk mı? İyi. Burada bir sıkıntı yok gibi ya. Çubuk mubuk. Odun ne durumda? Hiç odunumuz yok lan. Kömür ne durumda? dört yüz on tane kömürümüz kalmış. Eyvah. Ölüyorum. Tamam, ölmedim. Sıkıntı yok. Ee, odun sistemini birazcık büyütmemiz gerekiyor gibi gözüküyor. Evet. Çünkü bu odun yetmiyor. Birikmiyor odun. Güzel. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.